Selam arkadaşlar, bu konumuzda dokuz yüz yirmi dokuz D serisi olan elektrikli lehim, lehim sökme pompasının teknik özellikleri, olumlu veya olumsuz yönleri nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Bir ürün almadan önce mutlaka araştırın, videoları izleyin, kullanıcı yorumları ve deneyimlerinden mutlaka faydalanın. Bir ürün incelerken nelerden bahsedilmeli? Ürünün güvenlik ve teknik özelliklerinden bahsedilmeli. Ürünün kutusuyla boş zaman harca, harcayıp kullanıcıların zamanını almamak gerekir. Ürünümüzün modeli dokuz yüz yirmi dokuz D V otuz wattlık elektrikli lehim sökme pompası. Birçok firma Sunline, Yihua, Class ve benzeri aynı görünümde lehim pompası üretmektedir. Sadece markası değişiyor. Görünüm ve içerisindeki malzemesi aynı, bunu belirteyim. Kullanımı kolay, tek elle kullanabilirsiniz. otuz wattlık bir ürün üç dakikada ısınmaktadır. Isındıktan sonra lehimi kolay bir şekilde sökebilirsiniz. Ürünümüzü biraz sonra sökeceğim. Sökmeden önce hangi rezistansı kullanmış bakalım. Ben söküp içerisine baktığım zaman sargı rezistans kullanılmış. Eğer uzun süreli kullanımdan sonra bu sargı rezistans aşınır ise siz bu metal kısma dokunursanız hayati tehlike ortaya çıkabilir. Ürünün eksik yönlerinden bir tanesi de bu sargı rezistans kullanılması. Ürünü aldığımız zaman bir tane uç kısmında nozul, bir tane de yedek nozul olmak üzere iki tane nozul gelmektedir. Bir tane de lehim temizleme pimi gelmektedir. Nozulların çapı bir tanesi bir milim, bir tanesi de bir nokta iki milim çapında. Nozullarımızı nasıl değiştirebiliriz? Bu şekilde değişim işlemini yapabiliriz. Eğer lehim sökme işleminden sonra tıkanmalar olursa bu lehim temizleme pimi ile temizleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ürünümüzün kablo ile ağırlığı yüz seksen altı gram, kablosuz ağırlığı ise yüz on sekiz gram gelmektedir. Hafif, tek elle kullanımı kolay. Kablo özelliklerine baktığımız zaman fişimizin topraklı özelliğe sahip olmadığını görüyoruz. Topraklı özelliğe sahip olması neden önemli? Önümüzde herhangi bir kaçak veya kısa devre olduğu zaman evinizde kaçak akım rölesi varsa sizin can güvenliğinizi sağlayacaktır. Bu yüzden bir ürün alırken mutlaka topraklı mı topraksız mı fişi buna kontrol ederek alın. Ürünümüzü sökelim. Temizliği nasıl olur ve içerisinde hangi elektronik devre elemanları kullanılmış kontrol edelim. Ürünümüzü sökmek için sert plastik bir malzeme alalım. Tepe kısmından takıp ileri, ileri doğru ittirerek vakumlama kısmı çıkacaktır.
Lehim artıklarını temizleyebilirsiniz. Bu kısımda silikonlu gres yağı olur. Temizlediğiniz zaman zamanla bu kısımdaki gres yağı gidecektir. O-ring contalar var. Bunlar Bunların bakımı için silikonlu gres yağınız yoksa vazelin kullanabilirsiniz. Ürünümüzde beş adet vida var. Bunları sökelim, içerisini kontrol edelim. Hangi elektronik devre elemanları var? Bir tane direnç, bir tane led, faz ve nötr kablolar var. Direncimizi ölçelim, kaç ohmluk. Multimetremizi ohmaj kademesine alalım ve ölçümünü yapalım. dört yüz seksen dokuz ohmluk direnç kullanılmış. Ürünümüzün iç kısmı bu şekilde. L E D'imizi ölçmek için multimetremizi diyot kademesine getirelim. Belli bir diyot değeri göstermesi gerekir.
Lehim sökme performansına geçelim. Bunun için bir adaptörün baskılı devre kartını kullandım. Ürünümüz otuz wattlık bir ürün olduğu için üç dakikada ısınmaktadır. Isındıktan sonra lehimimizi kolay bir şekilde tek elle sökebiliriz. Ürünümüz bu şekilde. on üzerinden değerlendirirsem yedi puan veriyorum. Neden yedi puan verdim? Birincisi sargı rezistans kullanılması. Belli bir kullanımdan sonra aşındığı zaman burada kaçak olursa çok tehlikeli bir hal alır. İkincisi ise topraklı bir fişe sahip değil. Malzeme kalitesi olarak ne iyi ne kötü. Bu yüzden yedi puan verdim. Bu eğitim videomuzda dokuz yüz yirmi dokuz serisi olan elektrikli lehim sökme pompası hakkında bilgi verdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.